Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar ben hazırlandım. Hep beraber market alışverişine gidiyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda demiştim ki inşallah <laughs> market alışverişine gideriz. Bu videoya nasip oldu. Şimdi market alışverişine gidiyoruz. Artık orada çekebildiğim kadarıyla çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım, çok beklemeden çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen markete geldik. Şöyle zaten yansıyor da. Ebrar Lina'ya bakın ya.
Bekle.
Lina'cığım bekle. Lina bize hiç beklemiyor arkadaşlar. Eslem de burada. Evimiz çok yakın olduğu için bebek arabasını almadık. Bugün direkt evden çıktığımız için hiç arabaya gerek kalmadı.
Sen biz nereye gidiyoruz?
Markete mi gidiyorsun sen?
Ne alacağız? Ne alacağız?
Nasıl seviniyor? Allah'ım alışmışlar bunlar. Hadi git bakalım. Aa, abla kapıyı kapattı. Eslem Sare.
Hadi geç.
Sen kaldın mı? Abla bekle diyor. Anneciğim önce araba almamız lazım. Şuradan başlayalım. Şuradan sebze.
Tamam, sebze alıyorsa sebze al.
Onlardan başlayalım. Ondan sonra şöyle gideriz.
Ne yok?
Şöyle arkadaşlar. Limon alacağım. Eslem arabayı getir. Ne yapıyorsun Eslem?
Bilmek istiyor.
Binmek mi istiyor?
Tamam.
Şapkası kaymış.
Gel, gel, gel.
Tamam bindir. Hadi bakalım bindir. Yoksa durmayacak.
Hadi tut burayı. Burayı tut. Oturma, oturma, oturma.
Limon aldım, biber aldım.
Tut burayı, tut burayı.
Muz neredeydi?
Kızım oturma, onlar patlar.
Muz da buradaydı. Muz 16.90.
Aldığın yere.
Ben alışverişi yaparken Eslem'e bakın arkadaşlar. Yine arabadan inmiş. Bunu da atalım. Muz alalım. Şöyle bir tane süt alalım.
Sen bir tane yeter kızım.
Al anneciğim. Anneciğim ablan o sütten aldı kızım.
Dur, bu buranın kızım. Bundan aldınız, bırak.
Hadi şimdi buradan devam et. Bağırma annem.
Tutuyorsunuz. Hayır, hayır, hayır.
Tamam ondan değil. Eslem gel buraya. Şundan alalım gene. Bu lezzetliydi ama bu da fiyatı yükselmiş, 41,5 olmuş.
Tamam al onu al.
Bunu alalım.
Onu al onu.
Büyüğü de 70.90 olmuş. Yani 71 lira. Başka? Torku 42.25. Bir tane bundan aldım.
İçeceğim mi?
Sonra bir tane reçel alacağım.
Getir. Getir.
Ama büyük alacağım.
Sen de mi içeceksin?
Alesi.
Tamek çilek reçeli. Evet ya. Yine sütlerini açtılar. Şöyle bir tane bal alalım.
Dur bakalım. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Tarihi nerede yazıyor bunu?
Ebrar bu tarafa gelin. Ebrar bu tarafa gelin.
Şurada. Bunu da aldım. Bir tane de bal aldım.
Bak bak ne alıyor bak.
Ne alıyorsun Eslem?
Vazgeçilmezidir.
Ama aldık ondan. Bırakalım mı?
Zeytin zeytinim yok.
Zeytin alıyor muyuz? Bundan mı?
Zeytinim yok. He ondan.
Bundan mı? Bundan mı?
Yok bundan bundan.
Hepsi aynı değil mi? Bunların ne farkı var? Bu mega zeytin, bu hiper zeytin. Ben zeytin çok sevmediğim için, hatta hiç sevmediğim için. Bak bak, onu da bıraktı oraya.
Yürü.
Onu da bıraktı.
Yürü onu ben içeyim. Ver ver ver. O dökülecek ver.
Sen mi içeceksin meyveli sütü?
Ver. O dökülecek yoksa.
Nescafe alalım. Bir tane de kahve alalım. Kahvemiz kalmamış. Bu sefer de bundan alalım mı? Karamelliymiş.
Hayır.
Ama diğerinden de kalmamış galiba.
Bildiğinden şaşma.
Ben o diğerinden sevmedim yalnız. Hiç beğenmedim onu. Diğerinden de kalmamış.
Açayım mı?
Evet, bundan alacağız. O kadar da baktım yani. Yok. Bir tane de çay alalım. Şuna.
Sen gel sıkı.
Pembe çay al pembe.
Gel.
Bundan alayım mı? Bu sefer de bu olsun mu? Bir bak. Bakar mısın canım? Bu sefer de bundan deneyelim mi?
Yok. Çay kuru al.
Bu da çaykur.
Tamam. Kırmızı paketini al. Yarım kilo.
Bundan mı istiyorsun?
Evet.
Sıkışmış buraya. Diğerini alıp Nescafe aldım.
Nescafe aldın mı? Karamel mi aldın?
Evet, diğerinden yoktu zaten. O sade olanı da sevmedim ben. Başka? Devam ediyoruz.
Hadi süresi.
Şöyle bir tane küp şeker alacağım. Eslem ne yapıyorsun? Araba nerede? Ne yapıyorsun Eslem? Toz şeker alalım. 3 kilosu 70 liraymış. 5 kilosu 106 liraymış. Bize şimdi bu kadar yeter. Çünkü evde de vardı. Bu yeter, değil mi?
Yeter o.
Aynen. Sonra un alacağım.
Neyi? Sana verdim ya. Ne yaptın sen?
Bir tane de bundan alalım. <gasps> Eslem gitti.
Ya ben Ebrar'a
Arkadaşlar en önemli malzeme irmiği unutuyordum. <laughs> Evde irmiğim kalmamış. Şöyle bir tane irmik alalım. Şöyle arkadaşlar ilerliyorum. Kakao kalmamıştı. Kakao alacağım. Şöyle 3 tane var. 25 gramlıkmış hepsi. 11,5. Şöyle bir tane kakao aldım. Kabartma tozu vardı. Efendim?
portakal
Vardı evde onlar. Bir tane maya alalım. Bir tane de şekerli vanilin alalım. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar liste yapmadım. O yüzden şu an tam olarak neyin eksik olduğunu tahmin edemiyorum. <laughs> Neyse, eksik olursa gördünüz zaten çok yakın. Hemen geliriz. Ne oldu Eslem? Bir tane ketçap alacağım.
Ne alacağım?
Tavuk. Şu an almayalım ya. Şu an kalsın.
Emin misin?
Evet şu an kalsın. İndirimde mi gerçi? Çoğu ürün indirimde galiba.
Kalçalı butonu.
Bak bundan alabilirsin. Aslında şu tarafta...
Bonfile tarzı mı? Kilosu 82.90.
Ya da şundan alalım.
Kaç kilo? Bir dakika, kaç kilo bakalım? 5, 6.95.
Baget alalım mı? Baget alalım ya bu sefer.
Yok ya. Dur bir dakika baget şeyine bak.
Baget alalım, baget.
Bir dakika bakayım bir dakika. Bagetin kilosu ne kadar?
Aşağıda yazıyor.
48 lira.
49 lira. Bunu mu alalım o zaman?
Ne alalım?
Tam bunu alalım.
Karın mı arıyor?
Eslem hadi git. Hayır hayır. O değil, o değil.
Bu var bak, ben illaki. Ne kadar? 98 lira.
Onu değil ya. Migros'un kendi sucuğu çok lezzetliydi. Ondan alacağız.
O nerede?
İşte burada ya.
Biz onu mu alıyorduk?
Ama bu değildi ya.
Değil ya. Ha ne Eslem?
Eslem ne yapıyorsun <laughs> Eslem?
Ebrar da aldı, Eslem de aldı. İkisi birden almış bak.
Hayır, bir tane alabilirsiniz.
Sen bunu ver.
Tamam işte şundan alalım bir tane. Bunu alıyorum.
Tamam al.
Bir tane yumurta alalım. Tarihi var değil mi hala?
Üzerinde 18'in.
Tamam.
Kaşar alacak mı?
Bir tane tereyağı alalım.
Salça aldın mı?
Salça alacağım. Gerçi zaten bu indirimdeymiş. Bir tane bundan alalım.
Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor
Şu çöp poşetleri de.
Ben şunu al, ben şunu bir geçeyim.
Tamam gel açacağız. Arkadaşlar biz marketten geldik. Şöyle aldıklarımı sizinle tekrardan paylaşmak istiyorum. Gerçekten yani fiyatları falan sabitledik diyorlar ama kesinlikle öyle bir şey yok. Yani hani benim bildiğime göre bu ayın sonuna kadar sabit kalacaktı ama değişmiş yani yine. Şimdi ben aldıklarımı göstereyim. Bu kadar parça ürün aldık ve hepsini azar azar aldık. İnanılır gibi değil. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen almak durumundayız. Şimdi ben aldıklarımızı hemen göstermek istiyorum. Şuradan başlayayım. Şöyle bir tane çoko krem aldık. İki tane çöp poşeti aldık arkadaşlar. Şöyle ya zaten çoğu ürün evde vardı. Ben o yüzden bunları böyle küçüklerden aldım. Hani dedim yine de stok olsun. Şöyle un aldım arkadaşlar. Toz şeker aldım. Ondan sonra şöyle kahve aldık. Bu sefer karamelli aldım. Diğerinden de kalmamıştı. Zaten orada da gördünüz, söyledim yani. Ve olmazsa olmazım Türk kahvesi. Bunu mutlaka alıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle irmiğim bitmişti. İrmik aldım. Ondan sonra çay aldık. Bir paket süt aldık. Sonra şöyle ketçap. Buradan devam edeyim. Şöyle arkadaşlar tablet aldım. Bu da yani güya indirime düşmüştü. Onun dışında arkadaşlar salça. Şöyle bir paket, pardon, beşli poşet vanilin. Sonra maya. Şu tarafa koyalım. Şöyle kakao aldım arkadaşlar. Eşim bu zeytinden çok seviyor. Bu zeytinden aldık. Şu irmiği göstermiştim zaten. Şöyle sucuk aldık. Bunu da yine değiştirmişler. Biz hani orada da dedik zaten başka bir tane alıyorduk diye. Şöyle bir tane tereyağı. Gerçekten lezzetliydi ve diğerinden de kalmamıştı ya. Bir de bunu indirime koymuşlar. Neyse. Şöyle bir koli yumurta. Ondan sonra şöyle bal, reçel, çocuklara Danino, yine çoko krem. Tabii bunun bir tanesini yediler. Ben öyle göstermek <laughs> amaçlı şuraya koydum. Şuraya gelecek olursam arkadaşlar şöyle muz aldım. Ondan sonra limon ve biber. Bir de ekstra olarak şöyle göstereyim arkadaşlar, bebek bezi. Öyle çok fazla bir aldığımız malzeme yok aslında. Bu kadar malzeme 1000 lira tuttu. Gerçekten biz geçen ay aldığımızda yani daha çok ürün almıştım ben geçen ay ve daha iyi tutmuştu. Böyle aldıklarımız bu kadardı. Ben şimdi bu aldıklarımızı yerlerine yerleştireyim. Artık sizlere de burada veda edeyim istiyorum.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirim zilini tümü haline getirmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna da tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz ve gönlünüzden de ne geçiyorsa bize ufak bir katkıda bulunabilirsiniz. Bizim kanalımızın üyesi olarak da ekstradan arkadaşlar ayrıcalıklardan yararlanmış olursunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi artık bu videoyu da burada kapatayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.